Merhaba kıymetli dostlar, kıymetli izleyiciler. Bildiğiniz gibi YouTube kanalımızda, profilimizde e, satış sitemiz de var. Herevdeyiz nokta com adı altında satış sitemiz var. Kedi tırmalama almak isteyen müşterilerimiz satış sitemizden beğensin. Lütfen oradan veya buradan bize mesaj atsın. YouTube'da bizi takip eden müşterilerimize özel fiyat vereceğiz. Ee, kargo bizden olmak üzere göndereceğiz. Özel fiyat vereceğiz. Kargo bizden olmak üzere göndereceğiz. Bu arada bazı ürün gruplarını çıkartıyoruz ee, satış trendimizden. Bu ürün grupları alüminyum plate levhalar, e, işte yedi çarpı yirmi beş, on iki çarpı on iki, e, P V C levhalar, Forex, Dakota denilen malzemeden yapılan, serigrafi baskı yapılan levhalar var. yedi yirmi beş, on iki çarpı on iki. Ondan da bazı gruplar çıkartacağız. Onları siteye ekledim. Fiyatlarını da düşük tuttum. Ee, ama yine de çoklu alım olursa, toplu alımlarda özel fiyat yapabiliriz onlarda. Çünkü artık satmayacağız. Bir an önce stoklarımızdan çıksın, paraya dönsün istiyoruz. Tabii dönüştürebilirsek onu da kısmet işte. Her şey kısmet işi. Ee, kedi tırmalamalarda da büyük bir grubu eledik. Ee, muhtemelen kısa bir süre sonra sanal mağazadan çıkacağım. Trendyol, Hepsiburada, Amazon gibi mağazalardan çıkacağım. Sadece kendi sitemizde satış yapacağız. Çünkü onların artık bize bir getirisi yok. Ee, tamamen soyguncu düzeni. Çok güçlü firmaysanız, aylık işte bir, bir buçuk milyon liralık satış yapıyorsanız sizi baş tacı ederler. Ama aylık böyle yirmi otuz bin liralık, kırk bin liralık, elli bin liralık satış yapıyorsanız sizi e, tabiri caizse iliklerinize kadar sömürürler. Bizi de öyle yaptılar yıllarca. Biz de işte bir kere bu işe girdik, giriştik. Ee, şeyimizi ona göre ayarladık, düzenimizi ona göre ayarladık. Oradan çıkamadık kolay kolay. Ama şimdi kendi sitemizde ufak tefek satış yapmaya başladık. Ayrıca benim toptan verdiğim, malzeme verdiğim yerler, bir yer var. Onun bayileri var. Ee, kısmet olursa oradan devam edeceğiz. Bunu buradan bildirmek istedim. Lütfen e, bizim sitemizden alışveriş yapmak isterseniz bana oradan veya buradan mesaj atın ki oradaki telefon numarası da bana ait. Oradan da bana çabucak ulaşabilirsiniz. Ben ulaşmasam bile e, oğlum takip ediyor zaten. Onun telefonu da düşüyor. O bana ulaştırıyor. Ben gerekli tedbirleri, gerekli şeyi yapıyorum. Müdahaleyi yapıyorum. E, Paylaşmak istedim. Desteğinize ihtiyacımız var tabii ki.
Canlar yukarıda yatıyor. Onların biraz şeylerini değiştirdim. E, atölyenin şeklini biraz değiştirdim. E, onlar yukarıda yatmaya başladılar. Yukarıda da cam açtım. Bir tane camı söktüm komple. Daha iyi nefes alsınlar diye bir de üstte sanayi tipi pervane koydum. E, onu çok önceden koymuştum zaten. Arada bir onu çalıştırıyorum gündüz. Akşam da e, yukarıdaki pervaneyi çalıştırıyorum. Cumartesi günü giderken e, ayaklı pervaneyi yukarıya mengenenin üstüne monte etmiştim. Orada çalışır vaziyette unutmuşum. Dün de gelmedim. <laughs> Çok güzel çalışmış, serin serin yatmışlar. Helal hoş olsun. Onlar rahat etsin. Gerisi boş zaten. Biz kendi şeyimize bakabiliyoruz. Onlar bize muhtaç. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, esen kalın. Selametle.